Kenan Temiz, 7 çocuklu bir çiftçi ailesinin 3. çocuğu olarak 1946 yılında Diyarbakır'da dünyaya geldi. Müziğe olan aşırı tutkusu nedeniyle Ali Emiri Ortaokula 2. sınıfından ayrılarak çalışma hayatına atıldı. İlerleyen yıllarda Temiz Ekmek Fabrikası isimli fabrikayı kurdu. Ailesi Kenan Temiz'in müziğe olan tutkusunu hor görüyordu ve onu engellemek için ellerinden geleni yapmışlardı. Ancak bu çabalar onu engellemeye yetmedi ve ilk müzik çalışmalarına 1962'de başladı. Celal Güzelses'in kurduğu Halk Müzik Cemiyeti'ne girdi. 1967 yılında ilk plağı olan Aç Kapını Sana Geldim'i çıkardı. 1972'de Türkiye'deki ilk bant kaydını yaparak birçok müzisyen için plak devrinin kapanmasını sağladı. Bu kayıt tekniği o dönemden sonra yaygınlaşmaya başladı. 1975'te Ankara'ya yerleşti ve müzik çalışmalarının yanı sıra müteahhitlik yapıyordu. 1977'de ilk televizyon programını yaptı. Bir süre bu programlara devam ettikten sonra 1980'de İstanbul'a taşındı. İstanbul'da bir benzin istasyonu ve bir araba bakım servisi açtı. 24 Ekim 1993'te vefat eden sanatçının Uzelli'den yayınlanmış 8 albümü bulunmaktadır.